Ons altın şu anda 2025 dolar seviyesinde, gram altın 2055 lira seviyesinde. Amerika Merkez Bankası Fed'in buradaki beklentisi biraz piyasalarda yeniden fiyatlanmaya uğraşılıyor. Özellikle ons altın tarafında 2038 dolar destek seviyesi vardı bu hafta takip ettiğim. Bu destek seviyesi aşağı yönlü kırıldı. Şimdi bir sonraki destek seviyesi 2018 dolar seviyesi. Şu anda burası test edildi. Tekrar tepki alımıyla karşılaştı ons altın. 2000 dolar seviyesinin üzerinde tutulma çabasını süreceğini ben tahmin ediyorum. Tabii ki Fed etkisi burada önemli bir etkiye neden. Ama diğer yandan jeopolitik gerilimlere baktığımız zaman Kızıldeniz'de jeopolitik riskleri tırmandıran gelişmeler halen olmaya devam ediyor. Diğer yandan yine küresel ekonomiye dair belirsizlikler, yüksek kalan bir enflasyon altın fiyatlarını yine desteklemeye devam eder. Dolayısıyla olumsuz ve olumlu haber akışlarına baktığımız zaman olumsuz haber akışları emtia fiyatlarını daha çok destekleyen türde. Amerika'daki ekonomik verilere baktığımız zaman karışık bir seyirde gelmeye devam ediyor. Bir hafta olumlu veriler, bir hafta sonra da olumsuz veriler geliyor. Burada da baskılanan bir emtia fiyatı karşımızda olmaya devam ediyor. Ancak destek seviyelerine yakın bir yerde seyrettiği için tekrar tepki alımıyla yoluna devam etmesini bekliyorum. Orta ve uzun vadedeki beklentilerinde herhangi bir değişiklik yok. Özellikle <clears throat> bu hafta destek seviyelerinde geri çekilmesi hem gram hem ons tarafında altın alımı yapacak, altın almayı düşünen yatırımcılara da bir fırsat sunmuş oluyor. Bu fırsatlar her zaman gelmeyebilir. Dikkat etmekte fayda var. Geçen hafta da baskılanmıştı ama iki gün sonra fiyatlamalara baktığımız zaman özellikle hem ons tarafta hem gram tarafında yukarı yönlü hareketler gördük. 2072 direncini test etti iki gün içerisinde, tekrar geriledi. Gram altın tarafında tekrar 2072 lira seviyesi test edildi, tekrar geri geldi. Burada bir dalgalanma söz konusu oluyor. Ama dediğim gibi orta ve uzun vadeli yatırımcılar için de burada bir fırsat oluşumu olduğunu düşünüyorum. Tekrar yılın ilk ayında, Ocak ayı içerisinde bu ons altın tarafında baskılanmayla birlikte merkez bankalarının alım tarafında da bir talep oluşumu gözlemleyeceğiz. Özellikle yılın ilk çeyreğinin sonunda Dünya Altın Konseyi'nin verilerine baktığımız zaman bu düşük rakamların veya baskılanmaların merkez bankalarının alımıyla da karşı karşıya kalacağını göreceğiz. Bu hafta için 22.80 dolar seviyesinde telaffuz etmiştim analiz raporumda. Aynı düşüncem geçerli. Şu anda 22.78 dolar seviyesinde. Burada tekrar yukarı yönlü bir toparlanma beklediğimi söyleyebilirim. O destek seviyeleri tekrar test edildi. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle 24 dolar seviyesinin ilk aşamada hedef konumunda olacağını düşünüyorum. Tabii ki jeopolitik gerilimlerin burada önemli bir etkisi olacağını söyleyebilirim. Gelebilecek Güney Kore, Kuzey Kore tarafındaki haber akışları, Kuzey Denizi'nde yaşanacak, Kızıldeniz'de yaşanacak jeopolitik gerilimler burayı pozitif yönde destekler. Biraz daha jeopolitik gerilimleri yakından takip etmeyi sürdürüyorum. Burada emtia fiyatları genel itibariyle bir yükseliş trendine tekrar tepki yükselişleriyle karşı karşıya kalır. Ons altın tarafında da 24 dolar seviyesine görme ihtimalimiz güçlü. 22.08 lira seviyesinde bir gram gümüş fiyatı var. Ons gümüş tarafında olduğu gibi gram tarafı dolar kuru desteklediği için çok düşüşler hissedilmiyor. Yine 22 lira seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor. Bu tarafta yine gram gümüş tarafında 24 lira seviyesi hedef konumunda düşüşleri bir alım fırsatı olarak okumaya devam edeceğim. Amerika Merkez Bankası'nın faiz politikası bu yıl çok önemli olacak. Özellikle yılın ikinci yarısında faiz indirmesi bekleniyor. Piyasaların genel kanısı da bu yönde. Tabii ki bu kararla birlikte emtia fiyatları hak ettiği yere, yani yükseliş yönlü hareketlerine devam edecektir. Diğer yayınlarımızda sık sık ifade ettiğim gibi bu yıl için 2350 dolar öngörüm vardı. İşte bu Fed'in faiz kararı ile birlikte, yani indirim kararı ile birlikte yıl sonuna kadar 2350 dolar seviyesinde hedef konumunda olan bir ons altın beklemeye devam ediyorum. Ama yılın ilk çeyreğine baktığımız zaman da 2150 dolar seviyesiyle hedef konumunda. Orayı da atlamamak lazım. Yine Mart bitmeden yukarı yönlü hareketlerini yeni rekorlar kıracak bir altın fiyatı karşımızda durduğunu söyleyebilirim.